Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hem de Cadılar Bayramı boss'u Çizik Kenji ile Colette'le onu hem de çılgın modunda yeneceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz bunu? Başlayalım o zaman sizlerle. Hemen başlıyorum. Başlıyor. Mandy var bu arada. <laughs> Mandy, Mandy'yi ben çok istiyorum. Mandy. Neyse. Şuradan başlayalım. Böyle. Burada yapam oynayamıyorum artık. Ben bunu bir kenara sıkışmam gerek. Şöyle biraz uzaklaşayım ben. Bana gelmesin lütfen. Abi sesim bu arada az çıkabilir bazen. Ölmüş biri. Ölmeyecek. İşte şöyle yapalım. Rengimizi buradan kırmızı yapalım. Şöyle. Hepsi ölmüş. Mesela iki takım arkadaşımız da yok olmuş. Ben çok kötü. Şu anda kötüyüm. Aa, o Rico değil miydi? Kaybettik. Colette oynanmıyormuş. Bunu bilelim artık. Clancy oynamaz. Bibiriksinler. Makaroni. Edgar mı oynasa? <laughs> En iyi bu arada Colt'la oynanıyor. Benim Colt'la bir sürü kostümüm var. Ben bunu seçeceğim. Güzel. Hızlı yaptım biraz. Neyse oynayalım bakalım. Gerçekten güzel. I own money. I own money. Şarkı söylemeyi çok seviyorum. Herkeste de rengarenk. Biri üstten atıyor, biri çok uzağa atıyor. Biri de orta, yani biz atıyoruz ortaya. Bakalım hiper şarjları var mı? Kim hiper şarj edecek ilk? Ah. Şöyle dönerek mesela şöyle, şöyle aa, dönüyorum. Ah, thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Şu herkes bu arada bu hep bunu bu ismi koyuyor. Çok farklı. Bakın şöyle dönerek dönüyorum ben şu anda aslında aşağı. Ama görünmüyor. Bakın şöyle.
İyi arkadaş olduk biz şimdi. Bu ne? Buna ben arkadaşlık isteği atacağım. Eğer izliyorsan izliyorsan da lütfen abone ol. <laughs> YouTuber'ım ben. Yani You'yum, daha yeni açtım ya. Hiper şarjımı ilk ben açıyorum şu anda. Ama açamıyorum. Çok kötü oluyorum. Zor oluyorum. Dondurma gibi düşüyorum. Rico dayanabilir mi? Güvenebilir miyim? Rico'ya güvenemem. Çok kötü Rico. Çok kötü Rico. Çok da kötü. Çok kötü Rico. Bayağı kötü Rico. Çok kötü. Aşırı kötü. Aşırı kötü. Rico aşırı kötü. Durumdayken maksimum benim yapmam. Aşırı iyi. Öleyim bir. Şöyle kötü işareti yaptık yanlışlıkla. Elim çarptı. Bir öleyim. Ben ölmeyeyim. Öldük ama maalesef. Beri hiper şarj açtı. İlk ben açmıştım. Beri ikinci hiper şarj açtı. Rico'nun galiba hiper şarjı yok. <laughs> İyi oynuyor bu arada. Gelmeyin. Çıldırma modunda çok kötü. Çok kötü. Delireceğim. O da mor seviye. Ben de hiper şarj. <laughs> Abi yanlışlıkla ben şu kötü şeyini aksesuarımdan çıkaracağım. Hep bunu yapasım geliyor benim. Hem de iyi dayandılar. Gelme. Anne. Böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp kanalıma abone olun. Please öldüm. Bu arada çok iyi oynuyorlar. Aşırı iyiler. Gerçekten iyiler. Nasıl kazanacağım bilmiyorum. Nasıl kazanacağım abi? Yenilmez moda geçecek. Hiç bakmamışım. Çok kötü durumdayım. Hiper şarjı da açamadım. Abari. Bu arada onun da hiper şarjı var. Yani Berry'mizin Berry hani var ya şu karakter işte.
Hiper şarj açmadın Yanışko. Hiper şarjım vardı, ben açıyorum çünkü. Bak şuna vur. Hii, ortalık karardı. Olamaz. Biz daha yirmi altı yaptık. Delirdi bu, yenilmez moda geçti arkadaş. Delirme mod. Bu ne? Neyse. Kaybettik arkadaşlar. Hmm. Neyse. Hiç kazanamadık. Gene de güzel oynadık bence. Ben beğendim bugünkü videomuzu. Son kez bir tek hesaplaşma oynayalım. Şöyle Charlie ile.
I'll take your bling.
Ayuga Blink ile. Hemen şöyle tek atıyor bu arada bu. Bir, bir ile de oynayabilirdik. Bu arada arkadaşlar
Let the carnival of carnage begin.
gerçekten Brawl Stars güzel güncellemeler yapıyor. Bu aralar bana karakter çıkartıyor. Aferin Brawl Stars'a. İkili kutu bulduk. Yay, şansımız yaver gitti. Ama çok yavaş kasıyor. Aa, gelme, gelme. Yenildik aşağı yakından attığı için. Biraz kötü oynadık. Bir taşla iki kuş vurdu. Bu arada. Neyse biz taş olduk <laughs> tabii. Neyse arkadaşlar şuradan sonuncu kez uğurlayalım. Son kez bakalım bir şeyler gelmiş diye. Bu arada bu rozetleri ben almadım. yirmi dört elmasımız daha çok gerekiyor arkadaşlar. Almış da olabilirim. Almışım galiba. Aldığımızda da bize vermiyor da arkadaşlar. Neyse. Öyle. Neyse bu kadar videomuz. Hoşça kalın diyor size Carly. Bye bye.